Hazırlık çalışmaları. 1. Kurtuluş Savaşı'nın nasıl başladığı ve halkımızın savaşta hangi fedakarlıklarda bulunduğu hakkında arkadaşlarınızla konuşunuz. Yunanlılar 15 Mayıs 1919'da İzmir'i işgale başladılar. İzmir'in işgaline tepki olarak gazeteci Hasan Tahsin tarafından düşmana atılan ilk kurşun Kurtuluş Savaşımızın başlangıcı olmuştur. Kurtuluş Savaşı'nda halkımızdan savaşabilecek durumda olanlar cepheye gitmiş, geride kalanlar ise elinde avucunda ne varsa orduya bağışlamıştır. Kahraman Türk kadınları kağnılarla cepheye mermi taşımışlardır. 2. Okuyacağınız metnin görsellerini inceleyip konusunu tahmin ediniz. Metnin konusu milli mücadele yıllarında halkımızın gösterdiği kahramanlıklar olabilir. Bu ulusla neler yapılmaz? Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktıktan sonra hemen Kurtuluş Savaşı hazırlıklarına başlar. Halka böyle bir savaşın gereğini anlatmak amacıyla Anadolu'yu adım adım dolaşır. Kendisi gibi düşünenleri örgütlemeye çalışır. Erzurum'da bulunduğu sırada bir gün Ilıca'ya uğrar. Yolda bir göçmen kafilesine rastlar. 20-30 kişiden oluşan bu topluluğun önünde sırtında tüylü paltosu, elinde kalın sopası ile aksakallı biri yürümektedir. Yaşlı adam Atatürk'ü ve yanındakileri görünce onları nasırlı elini geniş göğsünün üzerine koyarak selamlar. Atatürk de bu yaşlı ama dinç ve gösterişli adamın selamına karşılık verir, onun yanına gider. Kısa bir görüşmeden sonra Atatürk yaşlı adama sorar. "Ağam, söyle bakalım, böyle nereden geliyorsunuz?" "Paşam, Ruslar geldiğinde göçmen olduk. Erzurum'dan Çukurova'ya indik, şimdi köyümüze dönüyoruz." Atatürk böyle bir zamanda buralara dönüşün pek yerinde olmadığını, kışın sıkıntı çekeceklerini anlatmaya çalışır ve şöyle der. "Aa, yoksa oralarda geçinemediniz mi?" "Hayır paşam, Çukurova cennet gibi bir yer. Toprağı çok verimli. Bir ek 100 alırsın. Ne var ki son günlerde bir söylenti duyduk. Bizim Erzurum'u Ermenilere vereceklermiş. Gidelim de görelim dedik. Kimin malını kime veriyorlarmış." Gün görmüş, yurduna candan bağlı bu yaşlı adamın bu içli sözleri başta Atatürk olmak üzere dinleyenleri çok duygulandırır. Büyük asker yaşlı gözlerle arkadaşlarına döner. "Bu ulusla neler yapılmaz" der ve sonra yaşlı adama iyi yolculuklar, esenlikler diler. Faruk Çil, Atatürk ve Anıları kısaltılmıştır. Birinci etkinlik, metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamlarını önce tahmin ediniz. Sonra bu kelimelerin metindeki anlamlarını sözlükten bulup sözlük defterinize yazınız. Örgütlemek. Tahmini anlamı organize etmek. Sözlük anlamı ise insanları veya işleri örgütlü duruma getirmek, teşkilatlandırmak. Diğer kelime göçmen. Tahmini anlamı göç etmek zorunda kalan. Sözlük anlamı kendi ülkesinden ayrılarak yerleşmek için başka bir ülkeye giden kimse, aile veya topluluk.
Diğer anlamı muhacir. Diğer kelime kafile. Tahmini anlamı grup. Sözlük anlamı birlikte hareket eden topluluk. Diğer kelime nasır. Tahmini anlamı ayakta oluşan sertlik. Sözlük anlamı en çok el ve ayağın sürekli sürtünmelere uğrayan noktalarında üst derinin kalınlaşması ve sertleşmesiyle oluşmuş deri. Diğer kelime dinç. Tahmini anlamı sağlıklı. Sözlük anlamı gücü ve sağlık durumu yerinde olan. İkinci etkinlik A. Aşağıdaki soruları metne göre sözlü olarak cevaplayınız. 1. Mustafa Kemal Kurtuluş Savaşı için hazırlıklara ne zaman başladı? Mustafa Kemal 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktıktan sonra hemen Kurtuluş Savaşı hazırlıklarına başladı. 2. Mustafa Kemal Anadolu'yu neden adım adım dolaştı? Halka böyle bir savaşın gereğini anlatmak amacıyla Anadolu'yu adım adım dolaştı. 3. Mustafa Kemal göçmen kafilesine nerede rastladı? Erzurum'da bulunduğu sırada bir gün Ilıca'ya uğradı. Yolda bir göçmen kafilesine rastladı. 4. Mustafa Kemal yaşlı adama hangi soruları sordu? Mustafa Kemal yaşlı adama, "Ağam söyle bakalım böyle nereden geliyorsunuz?" ve "Ağa yoksa oralarda geçinemediniz mi?" sorularını sormuştur. 5. Yaşlı adam Erzurum'a dönme nedenlerini nasıl açıkladı? Yaşlı adam şöyle der: Son günlerde bir söylenti duyduk. Bizim Erzurum'u Ermenilere vereceklermiş. Gidelim de görelim dedik. Kimin malını kime veriyorlarmış. Bu nedenle Erzurum'a gidiyorlarmış. B. Siz de metinle ilgili iki soruyu aşağıya yazınız. Yazdığınız soruyu arkadaşlarınıza yöneltiniz. Birinci soru. Atatürk yaşlı adamın Erzurum'a dönüş nedenini öğrenince ne söylemiştir? Soru 2. Erzurum'u kimler işgal etmiştir? Üçüncü etkinlik. A. Metnin konusunu ve ana fikrini aşağıya yazınız. Metnin konusu Atatürk ile Erzurum'a sahip çıkmak için giden yaşlı amcanın yaptığı sohbet. Metnin ana fikri vatan sevgisi. B. Metnin hikaye unsurlarını belirleyip aşağıya yazınız. Şahıs kadrosu Mustafa Kemal Atatürk ve yaşlı amca. Mekan Erzurum ilinin Ilıca, bugünkü adıyla Aziziye ilçesi yakınları. Olay Atatürk ile yaşlı amcanın karşılaşıp ayaküstü sohbet etmeleri. Dördüncü etkinlik. Aşağıdaki tabloda Kurtuluş Savaşı'ndaki dayanışma anlatılmaktadır. Tabloyla ilgili duygu ve düşüncelerinizi aşağıya yazınız. Milli mücadele yıllarında halkımız elinde avucunda ne varsa ordumuza bağışlamıştır. Kimi bir çift çorap, kimi kumaş getirmiştir. Yiyeceği olanlar fazla yiyeceklerini getirmiştir. Beşinci etkinlik. Metinden hareketle vatan sevgisi denince ne anlıyorsunuz? Anlamlarını yeni öğrendiğiniz kelimeleri kullanarak düşüncelerinizi arkadaşlarınıza anlatınız. Vatan sevgisi, yurdunu, milletini büyük bir tutku ile seven, bu uğurda her türlü özveriye katlanan kimse vatansever, vatanperverdir. Yurtseverlik ya da vatanseverlik bir bireyin ülkesine duyduğu sevgi ve bağlılıktır.
Yurdumuz işgal edildiğinde hiç tereddüt etmeden canımızla ve malımızla düşmana karşı savaşmalıyız. 6. etkinlik. A. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili kelimelerin anlamlarını önce tahmin ediniz. Sonra bu kelimelerin anlamlarını sözlükten bulunuz. Uzun deniz yolculuğunun sonunda kara göründü. Buradaki kara toprak parçası demek. Kara gözleri yaşlıydı. Buradaki kara da siyah demektir. Atatürk yaşlı adamın selamına karşılık verdi. Yaşlı ihtiyar anlamındadır. Büyük asker yaşlı gözlerle arkadaşına döndü. Buradaki yaşlı ise ıslaktır. Bugün çok şık giyinmişti. Buradaki şık güzeldir. Doğru şıkkı hemen buldu. Buradaki şık ise seçenek anlamındadır. Çukurova toprakları verimlidir. Bir ek 100 alırsın. Buradaki 100 bildiğimiz sayı olan yüzdür. Yaşlı adamın yüzünde bir gülümseme belirdi. Buradaki yüz ise insanın yüz ifadesi yani sıfatıdır. Ayakkabısının bağının çözüldüğünün farkında değildi. Buradaki bağ iptir. Ayakkabı bağı. Üzüm bağının sahibinden izin alarak üzüm topladık. Buradaki bağ da bahçe anlamındadır. B. Aşağıdaki eş sesli kelimeleri farklı anlamlarıyla birer cümlede kullanınız. El. Bir elimde 5 parmak var. Ellerin sözlerine aldırış etmem. Şimdi birincideki el bizim organımız olan el. İkinci cümledeki el ise yabancı anlamındadır. Arı. 1 kilogram bal için binlerce arı polen toplar. Buradaki arı bal yapan hayvandır. İkinci cümle su arıtıcısı filtresi tıkanmış. Evet, buradaki arı ise arkadaşlar temizleme anlamındadır. Ben, bizim sınıfta matematikte benden iyisi yoktur. Bu ben, birinci tekil şahıs olan ben. İkincisine bakalım. Annemin yanağında ben var. Buradaki ben ise insan vücudunda olan renkli izdir. Yedinci etkinlik. A. Aşağıdaki özdeyişleri vurgu, tonlama ve telaffuza dikkat ederek okuyunuz. Özdeyişler ile ilgili duygu ve düşüncelerinizi söyleyiniz. B. Özdeyişleri harflerin yapısal özelliklerine dikkat ederek özenli okunaklı şekilde ilgili satırlara yazınız. Vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Mustafa Kemal Atatürk. Atatürk'ün bu sözünde vatan sevgisi görevle aynı orantıdadır. Yani vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. Görevini iyi yapmayanlar vatanlarını sevdiklerini söylemeleri doğru olmaz. Eğer vatanınızı seviyorsanız görevinizi iyi yapacaksınız demektir. İkinci özdeyiş, vatan bir milletin evidir. Evet, her ailenin, her insanın bir evi varsa milletin evi de vatanıdır.
Eğer insanlar evsiz olamayacakları için milletler de vatansız olamazlar. Üçüncü özdeyiş, benden eğerimi isteyiniz vereyim, atımı isteyiniz vereyim. Fakat vatanımdan hiç kimse bir karış toprak istemesin, veremem. Eğerimi alabilirsiniz, atımı alabilirsiniz fakat vatanımdan bir karış toprak veremem. Vatan benim için çok önemlidir demek istiyor. Genellikle kim tarafından söylendiği bilinen özlü sözlere özdeyiş denir. Özdeyişler bir düşünceyi, bir duyguyu, bir ilkeyi kısa ve kesin bir biçimde anlatır.